Yok, kendini kaybetme yok. Telkinleri zaten duyuyorsun. Eğer telkinleri duymasan o zaman kaybettim diyebilirsin. Yani telkinleri duyuyorsun. O telkinler gerçekten seni aslında yönlendiriyor. Yani o telkinlere göre ama en çok şeye şaşırdım. Mesela kolunu demir gibi yap dedin. Gerçekten de demir gibi kımıldamıyordu kolum. Yani aslında kolumun farkındayım. Yani onu hissediyorum.
Süpersin.
Fakat yani ne dedin, demir gibi olsun, demir gibi oldu. Yani o şekilde kaldı. Çok enteresan. Hani oradaki komutları duyuyorsun, ona göre hareket ediyorsun. Aslında bilincin yerinde. Ama sanki bir başka boyuta gidiyorsun. Yani dedim ya daha önce başka memlekete gittiğim, sanki çok çalışma yaptım, çok böyle işte çok işler yaptığım gibi hem kendimi yorgun hissediyorum, hem kendimi böyle çok farklı, güzel, rahat hissediyorum, hafiflemiş hissediyorum. Yani öyle oldu gerçekten. Çok enteresandı. Sonra mesela işte arkaya doğru itiyorsun dediğinde, yani normalde birisi desek işte geriye doğru işte düşeceksin, ya bunu yapamazsın. Yani olmuyor. Ama o senin komutunda onu hissediyorsun yani. Bu düşse küt arkaya gidiyor yani mümkün değil. Diğer türlü olması çok güzeldi yani, çok enteresan. Ondan sonraki çalışma sonrasında benim vücudumun verdiği tepkileri de ben görünce dedim yani hakikaten çok enteresan. Allah razı olsun gerçekten.
Sen de Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok.
Şifa.